Balıkesir Bandırma Bilim ve Sanat Merkezi'ndeyiz. Belki de gelecekteki Aziz Sancarlar buradan yetişecek efendim. Şimdi okul müdürü Sayın Levent Obuz'un yanına gidiyoruz. Evet sevgili izleyenler, Banses YouTube kanalındasınız ve biz de şu anda Balıkesir Bandırma Bilim ve Sanat Merkezi'ndeyiz. Yanımızda okul müdürü Sayın Levent Obuz var. Buradaki öğrencileri bize biraz anlatır mısınız? Sonra da eğitim sistemine geçeriz.
Tabii ki. Bizler Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir kurumuz. Özel yetenekli olarak tespit edilmiş öğrencilere okul ortamlarında giderilemeyen eğitsel meraklarını gidermek amacıyla kurulmuş bir kurumuz. Her yıl ilkokul 1, 2, 3. sınıfa devam eden öğrenciler arasında bir tarama yapıyoruz. Genel zihinsel, resim yetenek ve müzik yetenek alanlarında. Ve bu üç yetenek alanında özel yetenekli olarak tespit edilmiş öğrencilere kurumumuzda onların okullarının dışındaki zamanlarda destek eğitim sunuyoruz.
Peki bu seçimleri yaptıktan sonra burada öğrenciler yani böyle üniversite sınavına hazırlanır gibi bir eğitim almıyorlar değil mi?
Evet, biz öğrencilerimize akademik bir destek asla sunmuyoruz. Sadece onların tespit edilmiş olan özel yetenek alanlarıyla ilgili onların yeteneklerini geliştirmeye, kapasitelerini büyütmeye çalışıyoruz. Ve kendilerini tanımalarını sağlayarak ne istediklerini bilmelerini ve o istediklerini elde etmelerini sağlamaya çalışıyoruz.
Peki bu eğitimin içeriğinde neler var?
Öncelikle bizim Bandırma Bilim ve Sanat Merkezi'nde burayı kazanan öğrencilerimizle alakalı olarak biz çocuklarımızla bir taramaya tabi tutuyoruz. O taramada onların ilgi alanlarına yönelik tespitler yapmaya çalışıyoruz. Burada daha çok etkinlik temelli eğitimler var. Öğrencilerimiz de ilkokul, ortaokul ve lise seviyesinde etkinlikler yapıyoruz ve bu etkinlikleri yaparken onlara gözlemliyoruz. Yapmış olduğumuz gözlemler neticesinde öğrencilerimizin ilgi duyduğu alanları tespit edip ve bu ilgi duyduğu alanlarla ilgili onları geliştirme faaliyetlerinde bulunuyoruz.
Peki şu anda içinde bu gibi pek çok atölyeniz var biliyorum ama şu anda içinde bulunduğumuz atölye ne atölyesi?
Burası yazılım atölyesi. Aynı zamanda robotik faaliyetler de icra ediliyor burada. Öğrencilerimiz burada gelip işte 3D tasarımlar yapıp ya da çeşitli robotik yarışmalara katılıp ve burada hazırlanma şansını elde ediyorlar. Yazılım alanıyla ilgili de mümkün mertebe tespit edilen ilgi alanlarıyla ilgili üst düzey düşünme becerileri kazandırmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkürler Sayın Müdürüm. Evet sevgili izleyenler, Balıkesir Bandırma Bilim ve Sanat Merkezi'ndeyiz ve teleskobumuzun yanındayız. Buyurun Sayın Müdürüm, anlatın.
Evet, teleskopumuzla biz öğrencilerimizin ilgileri doğrultusunda zaman zaman gece gözlemleri yapıyoruz uzayda.
Ayı ve Venüs'ü, Satürn'ü gözleme şansımız oluyor hava koşullarına bağlı olarak. Teleskopumuz Güney Marmara'da önemli sayılabilecek bir teleskop. Gerçekten oldukça gelişmiş özelliklere sahip. Biz uydu bağlantısıyla kilidi attığımızda teleskopumuz gece uzay cisimlerini kendisi otomatik olarak takip edebilme özelliği var. Bu bize oldukça kolaylık sağlıyor hem öğrencilerimize. Zaman zaman da halkımızın gece gözlemi yapmasına çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Gece gözlemiyle alakalı ilgi duyan vatandaşlarımız olduğunu biliyoruz. Oldukça yoğun bir talep aldığımız zamanlar oluyor.
Evet sevgili izleyenler, Bilim Sanat Merkezi'ndeyiz ve burada farklı bir atölyedeyiz. Burası da Lego Film Atölyesi.